Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir kanal yaptık. Evet, şimdi kanalımızı anlatıyorum. İşte burada balıklar süzülüyor, süzülüyor. Aşağılarda öf, çok güzel. Yazıma bakın. Böyle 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 bir insan yaşarmış, adı Çiçekmiş. Çiçek her gün uçurtma uçuruyormuş. Çi, kuşuna da bir bazen yeme, yem veriyormuş. Ama güneş onun yüzüne geliyormuş. Uçmu, yani uçurtması havalarda kuşlar tutmuş ve o uçurtmasında artık bulamamış. Sonra çok üzülmüştü. Benim uçurtmam uçtu, uçtu, gitti. Herkesin uçurtması var, benimki yok. Gitti artık o. Ağlamaya devam etmişti. Ben defterimden yaptım arkadaşlar. Siz de isterseniz ya benim gibi ya da başka şeyler yapabilirsiniz. Sonraki videomuza katılmanızı isteriz. Bay bay.